Basak Mahallesi, malum mevsim güz. Güz meyveleri içerisinde en önemlilerinden birisi Basak'ta kuşburnu, diğeri ise alıç. Bir annemiz burada bir faaliyet yapıyor. Hemen yanına varalım. Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Kendini tanıtır mısın abla? Adın?
Ben Mer Mercan, Mercan Kolaçık.
<laughs> He, soyadın? Kimlerdensin?
Kavunlardanım, Mıllanın geliniyim.
He, Mıllanın gelinisin.
He.
E, ne yapıyorsun burada?
Dün Kösali'ye gittiydim. İki sıkın dibinde alıç gördüm. Dökülmüş, ben de havaslandım, götüreyim toplayayım da kaynatam diye.
He, ne yapıyorsun?
Onu yapayım.
Kaynatıyorsun, marmelat mi yapacaksın? Ne yapacaksın?
Evet, marmelat yapacağım.
Peki nasıl yapıyorsun bunu?
Vallahi alıcını kaynattım, süzdüm. Şimdi de gene süzdüm, ocağa koydum. Gördüğün gibi işte.
Peki nasıl tüketeceksin? Nasıl yapılıyor? Böyle reçel olarak mı yiyorsun?
Kaynaya kaynaya koyulacak, şeker atacağım işte.
He.
He.
Peki nasıl yiyeceksiniz? Reçel şeklinde mi yoksa şerbet mi yapıyorsunuz?
İleçer şek İleçer şeklinde olacak.
Reçel şeklinde yapıyorsunuz.
He, pekmez şeklinde.
Burada ne var şimdi?
Burada da hışvası var. Torbaya koydum huşuru, he, huşuru var.
Puşur dediğimiz değil mi kışva? He. Bunu nasıl değerlendireceksin puşuru?
Dökeceğim onu ne?
He, suyunu alıyorsun, dökeceksin.
Suyunu alıp dökeceğim. He.
Peki her sene yapıyor musun?
Yok canım. Bu sene rast geldi. <laughs> Havaslandım, dibine dökülmüştü. Ben de topladım.
Peki köyde nasıl geçiyor hayatınız?
Adam işte iyi geçti diye ki iyi olay. Buna şükür.
Buna şükür. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Canının sağlığı, Allah razı olsun, eline sağlık.
Teşekkür ederim. Afiyetle, sağlıkla yiyin, tüketin.
Sağ ol, sağ ol. İnşallah sen de kısmet olur yersin.
İnşallah. <laughs> Verirsen olur.
İnşallah.
Niye olmasın?
<laughs> İnşallah. <laughs>
Evet. Alıç marmelatı önemli. Bölgenin, özellikle Basak Mahallesi'nin kışın tüketim
Hadi teşekkür ederim, eline sağlık.
yiyeceklerinden biri. Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin tekrar.
Sağ ol, sağ ol.